Hayalet, di mi? Sana uymazsa hadi al içeri, kodese girer. Gerçek gazeteci kapanır gözleri, görmez ki seni. Siz dilenci bizlerse keyifçi. Toplar sandığa 3-5 koyun. Oy atılır evet böyle soyun. Millet duymaz böyle oyun. Kuruyacak emin ol ki soyun. Silah tutar şimdi eller. Parası varsa kendini ilah zanneder kalemlerimiz. Hep mi derdiniz? İyi olacak her şey. Öyle dediniz. Nedir derdiniz? Kendiniz mi? Suçlarınızın hepsi resmi. Kalıbına göre bir kılıf bul. Bunların hepsi yalan değil mi? Sana göre hepsi yalan değil mi? Anlatayım ama anlamazsın. Anlasan da sen sallamazsın. Herkesi bir yalanla kandıransın. Nasıl olsa sen de kandırıldın değil mi? 06 Hayalet 2020.